Merhaba, Poligonist'teyiz. Bugün sizlere C Z yetmiş beş modelini göstermek istiyorum. Şöyle oldukça kibar, ince bir silah. yetmiş beş B'yi incelemiştik. Bu da halk arasında A serisi diye bilinen, yine Çek on altı diye tabir edilen tabancalarımızdan. Şöyle göstereyim. Bu model, şu yanakları ince olan modeller ülkemizde emniyet müdürlerine dağıtılmış zamanında. seksen model. Şurasında yine klasik C Z'lerin yazıyor. Bunun üzeri titanyum kaplama arkadaşlar. Şu kısımlarını, işte horozunu falan da yine sarı titanyum kaplattırdık. Kabzesini de kendimiz değiştirdik. Bu tabanca normal yetmiş beş B modellerinden bir, bir tık farkları var. İşte üzerindeki şu kısmın biraz daha ince olması, sürgü kertikleri ve arpacığı. Şöyle tetik ağırlığı, tetik ezmesi birbirine çok yakındır bunların. Şöyle resetini de göstereyim. Şimdi ikisini de bir yan yana getirelim. Bunu da şarjörünü çıkartayım. Şöyle gözüküyorsa. Şimdi yetmiş beş düz modelde şu tetik korkulu düz, B'de şu ön kısmında bir tırtık yapmışlar. Yine kunduz kuyrukları aynı. Bunun biraz daha kalın. Sürgü kertikleri bunda dik, bunda biraz eğimli yapmışlar. Şimdi B'de şu üzerinde bant var. Bunlar da yok ve bunun arpacıkları farklı. Şöyle göstereyim. Bazı yetmiş beş B modellerinin de arpacıkları yine bunun gibi arkadaşlar. doksan üç civarında olanların bu şekilde. En göze batan, en çok halk arasında tabir edilen fark da şu horoz kısmından kaynaklanıyor. İnsanlar genellikle bu dik horozu seviyorlar, tercih ediyorlar. Genellikle istenen bu dik horozlu olan modeli arkadaşlar. Ee, sanırım on dörtlü sevdasından da kaynaklanıyor olabilir. İnsanların daha hoşuna gidiyor. Fakat e, bu tabancaları uzun süre belinde taşıyan polis abilerimiz e, bunun bu kısmın kıyafetlerini çok yırttığından e, şikayetçiler. Benim babam da uzun yıllar taşımıştı. Hep takım elbiselerinin, ceketlerinin içerisini deliyordu. Şimdi tabancamızı bir de yine sizlerin önünde sökelim. Hiç bilmeyen arkadaşlar için. Yine şu kısımdaki çizgileri şu kapaktan tutup şöyle bir araya getiriyoruz ve pimi arkadan bastırıp alıyoruz arkadaşlar.
Evet, şöyle tabancamızın içerisine bakalım. Şimdi B'den farkı ne? Bu tabancanın iğne blok emniyeti yok arkadaşlar. Normal yetmiş beş B'lerde iğne blok emniyeti vardı. Namlusu yine birbirine yakın. Şöyle üzerinde soğuk dövmenin izlerini görebilirsiniz. Tabi biraz daha eski teknoloji. Bu, sonuçta bu tabanca seksen model. Şöyle geri toplayalım. Çalışma prensibi yine aynı. Şu kısma bastığınız zaman yukarıya doğru kalkıyor ve horozu düşürüyor. Biraz daha sade çalışma mekanizması. Diğer bütün her şeyi aynı. Bunlar da şarjör düşürme mandalı diğer tarafa geçirilmiyor arkadaşlar maalesef. C Z yetmiş beş B modellerinde de aynı. Şöyle göstereyim. Bu tarafa geçirilmiyor. Bununla da yine bir atış yapacağız sizler için. Şöyle tabancamızı her açıdan gösterelim. Siz de tabancanızı yaptırmak isterseniz arkadaşlar bu titanyum model oldukça yakışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güvende kalın. Ha, tabancamızın ağırlığına bakmayı unuttuk. Şimdi şarjörsüz sekiz yüz elli gram, dokuz yüz otuz dört, sekiz yüz doksan sekiz, aralarında biraz dokuz yüz seksen üç, bu şöyle dokuz yüz otuz beş, elli gram daha hafif şu yanaklarının ince olması sebebiyle. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Güvende kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi C Z yetmiş beş A modelimizle bir atış yapalım. Mühimmatımızı da şöyle göstereyim. Özkursan.
Evet. Gayet güzel. Atış da çok rahat, keyifli. Biraz hızlı attım. Bir de bunun üzerine bir on tane daha seri atalım. Bu tabancaları çok seviyorum arkadaşlar. Yani C Z her türlü modeli. Şarjör de yağ gibi kayıyor. Maşallah yumuşacık. Tam belde taşınacak silah yani. Evet, maşallah. Çok güzel. Cayır cayır çalışıyor. C Z yetmiş beş A. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız da abone olursanız sevinirim. Eklemek istediğiniz şeyler varsa şarjörü size devrediyorum. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Güvende kalın. Görüşmek üzere.